Evet arkadaşlar, bugün Sagopa Kajmer sigara yakalama form analiz yapıyoruz. Bu arada bu fotoğrafı bilenler bilir. Evet, analizimize geçelim. Minik bir hareketle sigarasını istiyor ve seyirci bu talebi reddetmeyip hemen sigarayı yolluyor. Ve Sagopa'da durur mu yakaladı kıvrak el hareketleriyle. Tabii bu da yılların verdiği tecrübedir. Yani bir konserde yapamazsınız bunu. Sagopa'nın nasıl bir kral olduğuna kanıtıdır. Sigarayı ağzına koyuyor. Sonra klas bir şekilde atıyor seyircinin içine. Bu analize ek bir de bonus olarak breakdance form analiz yapmak istedim. Yine Sagopa, yine bir kral. Çok uzatmadan lafı başlayalım. Ayaklardaki kıvraklık mükemmel. Bilek kası, ayak bilek kasları çok gelişmiş. Ayrıca sigarası nizami formda, asla düşürmüyor. Kül bile düşürmüyor yere. Buna rağmen mükemmel dans ediyor. Tıpkı bir robot gibi hareket ediyor. Fakat insanlığından ödün vermiyor. İşte böyle bir kral. Sigarasını içmeye devam ediyor. Mükemmel. O. İzlerken benim dizlerim kırıldı. Fakat bu adam hala sapasağlam ve bir kere daha düşüyor. Yine ayakta. Evet, bu analizimiz ve bu videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.